Para veriyorum ama.
Neyse Garen'i de seviyorum ya.
Konunun Garen'le alaka. Evet, şimdi ne çıkıyoruz Garen'e? Kritik.
Herkesin kostümü olduğuna göre. Herkesin de farklı bir kostüm var la. Şuna bak Batu.
Dur bir saniye kanka. Şu itemimi alayım ben bir yine.
En güzeli bende.
En güzeli şu cidden. Bu kim? Aa, ben de isimler gözükmüyor. Yapamıyorum da Mami onu artık.
Ya nasıl yapamıyor? Aç şunu amına.
Açılmıyor kanka. Açık zaten.
Ya nasıl ya nasıl?
Bakamıyorum.
Sihirdar hatlarını göster.
Mertcan herkesin kostümü farklı lan.
Bende kostüm var mıymış la?
Herkes de var mı?
Varmış.
Ben bot pire mi yapak?
Evet beyler kim benimle geliyor?
Ben bot pire yazdım.
Ben.
Abi aşağıda kim şu an?
Ya gelmiyorum ya.
Ben harbi isimleri görmemek çok canımı sıkıyor ya.
Muhammed'le siz gidiyorsunuz. Bu kim? Değişik biriyle mi gidiyorum ben?
Jim var karşıda ona göre. Aa vallahi sihirdar hatlarını göster var ya, yok ben. Hani basıyorum varsayılanlar. Ha. Oh Garen yazıyor buna.
Ne?
Tüm oh iyice biz tüm
Ha hero olarak mı seç?
şimdi var ya hepsi gitti amına koyayım. Sohbet penceresi boyutu.
Jhin ne abi ya?
Oğlum bir şey olmaz lan.
Şu an hepsi hero ismi olarak gözüküyor kanka.
Ya oğlum çok gıcık ya. Biz yani
Ha biz bunlara yetişemeyiz. Mami bir dur dur.
biz bunları nasıl saldıracağız? Allah'ını seven biri anlatsın. Ya anasını avradını ben oynamak istemiyorum şu an.
Dur oğlum daha yeni başladık. Ben daha geç
Ya
Mami gibi bir...
umudumu kaybettim. Batu ama bensiz de alıyorsun kanka.
hayır abi bak.
Ayıp yani.
Ha malım malım. Şu şey canımı sıktı ya. Sihirdar adı niye gösterme ha? Oh be sonunda yaptım ya.
Ona canı sıkıldı diye. Niye dalıyorsun adamlar? Adamlar niye suçu var?
Al işte. Heh, benim adam sıçratıp Q attı. Bu mu? Çözdük, bütün olay çözüldü şu an.
Hı.
Kazandın.
Abi biraz.
Yetişemiyor ki abi.
Bakacağız. Kanka çiviliği kasıyorsun ilk item.
Hı.
Biraz sonra bakarız amına.
Heh, base atıyor ya.
Ha, dua et daha gıcık bir çar değil amına. Mami yetişebiliyor mu oğlum? Geliyorum da. Helal lan.
Abi biz solo düz Garen'e karşı bence en gıcık çarlardan biri ya.
Abi yok çar. Ben vuruyorum bunu.
Şimdi Z olmak lazım. <laughs> Ne alaka lan?
Ay ananın amına koy.
Kled olaydık var ya.
Mami direkt şey bot al kanka bir tane. Bunlar acayip. Keşke Kled olaydık. Mal Garen niye seçtiyse. Aklını Kled olaydık bunlar.
İkisi mi Garen seçti? Bir kişi seçti ona mı gizli?
İkisi de olabilir ya Mertcan. Bilmiyorum da.
Ya tam bir mallık yani ya.
Abi minyon bile kesemiyorum ki ben ya.
Ghost alın o yüzden burada. Hep Ghost alın ama.
Şimdi Lee Sin geleydi ya. Lan dişi diş kapışma.
Man bence bir ormana doğru girelim kanka, oradan XP kasa kas. Ben güzelden anlarım.
Adam benim lane'den kovuyor böyle.
Kim lan? Güzel. Hemen şurada.
Mal ne yapayım? Düz senin gibi dalayım mı?
Batu arkadan dalak mı?
Embesil ya.
Aynen aynen, gel gel. Ha bekle, bizimki bir baitlesin.
Geberse de izlesem.
Bir baitle kanka. Amına kanka böyle baitleme yok ki.
Ha adam üstüne daldı yani ben bilmiyorum.
Mal mal. Sıkıntılı ama ölecek ha. Middeki öldü, ben sana söyleyeyim. Mal ya. Kuleden para almak için öldü ya. Ulti açtı middeki. Mami giriyoruz mu direkt kanka? Yok giremeyiz ki, adamlar 6.
Kanka levelleri 6.
Tamam tamam, bende ghost var, sıkıntı yok.
Yani bayağı bir geride durak.
Aynen. Adamlar bak mal gibi yedi 2 tane. 3 tane kule hasarı yedi kanka.
Kanka 6 olursak çok kolay alırız bunları. Ultiyle iyi hasar çıkarırız.
Flash da var aynen.
Tutuştur da var benim. Tamam geldi benim ulti.
Tamam güzel. Benim tamam biraz daha var. Öldü de öldüğüm için bir ultiye benim vardı.
Vur vur istediğin kadar vur.
Bizim W'de var ya, o da süper engelliyor her şeyi. Ara 6 olabilir miyim? Teşekkür ederim. 6'yım. Aman koyayım hala değilim. 6'yım kanka. Ne yapıyoruz? Giriyoruz. Vurdum ben ulti.
Ben kaçtım sen de kanka.
Tamam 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 tamam.
Lan ne koştun orospu çocuğu ya.
Kanka bu topal amına kodumun topalı ya. Yetişe mi? Ghost basmış bir de. Onun bunun doğurdu. Ben şurada bir can yenileyim ya amına koyayım. Bana ne? Mami vurabilir mi lan? Amına koyayım. Niye vurdun ki?
O alan içinde herkesi görmüyor muydu?
Yok kanka nasıl görsün ama.
Bilmiyorum. Bilmiyorum da ben. Batu ben gelmeye çalışıyorum dur bir.
Ya şey ya bekliyorum.
Helal. İşte bu ya. Batu arkama geç.
Dur kanka. Helal Mami. Oğlum biz bunu şey yaparız da. Ben bir şurada can yenileyeceğim otomatik. Acayip fena yenileyeceğim. Base atmıyorum. Hatta atayım item alayım geleyim.
Burada bir adam var ama.
O uzaktadır kanka. Önerdiği iteme bak ya. Şeyi öneriyor amına.
Savunma kıran mı?
Yok ha onu da öneriyor da. Mantıksız amına.
Beni dur, çocuk arıyor. Ya hallo? Servus. Ja? Ah, stimmt ja.
Ne diyor Muhammed, çevir.
Bist du im Computer jetzt?
Mikrofonu kapat, mikrofonu.
Ama çevirsene, adam ne diyor?
Çevirip götüme mi sokayım? Ben ne bileyim Almancayı. <laughs>
Nasıl bilmiyor ya?
Ben atom bombacı bilmiyorum kanka ya.
<laughs> Adam pompacana. Sen film izleme.
Bir hayalet basıyorlar hani. Kaçmanın imkanı yok.
Beyler ben çocuğa bilgisayarı sattım ya.
Hmm.
Hı.
Bu bilgisayar normal Türk biri alacaktı. Ben de o yüzden ayarları hep Türkçe yaptım.
Hmm.
Çocuk diyor ki bu ayarları Türkçe diyor amına.
Ya dese nasıl olmuş öyle?
Yok lan, söyledim çocuğa. Beyler Mami ben niye yalnızım kanka?
Türk niye vazgeçti almaktan?
Ben geliyorum. Mid'de iki kişiler adamlar.
Ha üşendi gelmeye. Ben dedim sana satacağım dedim.
Tam Türk işte ya.
Ya vallahi bir haftadır abi geliyorum, abi geliyorum, abi geliyorum.
<laughs> Tam Türk ya. <laughs>
Oğlum bu ne? İki tane ulti yiyorum ben. Amına koyayım beyler. İkisi de aynı anda ulti açtı bana.
Oğlum ne kadar güçlüymüş lan bu Jhin. 5 kişi.
Kanka ikisi ulti açtı mı hiç kafana?
Hangi?
Bak bot gidiyor. Alo.
Biz şey yani. Garen güçsüz kalıyor yanında.
Mami nerede lan?
Ah Kled olsaydı şu an.
İşte amına kodumun salağı.
Vallahi hiç Kled oynamadım hayatımda ama alıyordum yani.
Kanka Kled değil ha.
Bundan iyidir yani. Tamam dayı oynamadım ama alacaktım işte.
Ya tabii canım. Ha Kled bir de şöyle zevkli. Ölümsüzsün kanka hani. Diğerleri gibi değil. Direkt ölümsüzsün ama.
Tam öleceğin sıra şeyin hayvanın geliyor falan.
Aynen.
Ya da şunu alabilir miyiz?
Abi öyle vuruyoruz ki hani artık.
Öl ananın amına koyacağım. Öl. Ulti attım sonunda ya.
Allah Allah. Nerede la bu it?
Haklıyız. Kazanacağız.
Yanımda durun kardeşlerim. Hepimizi asamazlar.
O sırada astılar dedi.
O sırada Şeyh Said ama.
<laughs>
Alaka ya. Abi şimdi ultiyle adamın yanına gidesim geliyor.
Beyler mide geliyorum.
Böyle bir triplere girdim.
Hakan Yağar var beyler. TikTok sen bana niye bak? Beyler şu ejderi alalım gelin ya. Bu sefer alabiliriz.
Ben
Çok daha hızlı alabiliriz ejderi.
biraz
Yeter ya.
Botta kim var şu an? Mami mi var? Yok başkasıymış. Direkt E basın beyler. Şöyle vurun adamlara.
Biz hasarımız yok ki ya.
Mami gel gel ejder alak kanka gel. Var ya oğlum. Shen'den daha fazla vuruyor.
Hasar çıkamam.
biliniyoruz şu an.
Bak 1K 1K şey E ile vurduk zaten.
İyi de kimse gelmiyor ha.
<laughs>
Ananı bacından sikeyim.
Heh. Ha.
Ağzını ki.
Ben koruyorum batı kanadını.
Durun durun ya. Hepsini atsınlar ultini.
Ay amına koyayım aynen. Mertcan biraz önümde dursaydın.
Vur Mertcan vur. Hele.
Tamam tamam.
Stun yedim sol yanımdan.
Hadi. Kaç kaç.
İyi koştum o.
<laughs>
<laughs> Nasıl tepki lan?
Beyler iftar kaçta sizde?
7.
Ben oruç muydum ya?
Sizde 7. Tabii. Şu an 6 değil mi sizde saat? Aynen 6'ya geliyor.
Evet.
Ay amına koyayım. Ne güzel amına koyayım. Biz daha 2 saatimiz var.
Ya yetiş şuna.
Ya sen de sahuru geç şey yapıyorsun.
Ya kanka sahur geç yapmanın ne faydası olabilir ki bir insana?
<laughs>
Bu ne abi? Ben niye burada salsa yapmak zorundayım amına koyayım ya?
<laughs> Çataya bir etkisi olabilir.
<laughs> Ya bencesi bu tabi.
Oğlum iyiyiz iyiyiz.
Of. Oy.
Vallahi billahi iyiyiz bak.
Ha bizi yenemezler. Hepimizi asamazlar.
<laughs>
Şimdi cellat mı amına niye alsın?
Evet. Jhin'in diğer adı Cellat ya kanka, bilmiyor musun? TikTok yayınları açıyor falan. <laughs>
<laughs> Evet.
Ya ne komik şakacı bir çocuğum ya ben. Gel gel.
İnanılmaz bir şeysin ya.
Biliyorum. Ben senden onay <laughs> Ne oldu biliyor musun? <laughs> Jhin mermi değiştiriyor ama aramızda böyle.
Aramızda derken.
Ya içimizde bekliyor böyle can değiştirmeyi. Oğlum hayatta yenemezler. Hayatta. Diyorum hepimizi asamazlar diye inanmıyorum. Ben çelik yüreğimi de aldım ki. Oy.
Çelikten yarak.
Hala benim organları söylüyor.
Ya yarak silah demek oğlum. Ben Azerice'de.
Biliyorum.
Ona şey yaptım.
Keşke Türkçe'de söylesen ama silah. Niye Azerice deniyor?
Pusu'da o bölümü gördün mü Batu? Azeri biri var ya geldi mi?
Ha, ilk baştakini diyorsan gördüm. Acıkmış ama diyor. <laughs> Biliyorum lan biliyorum.
Yok o değil. Silah tanıtıyor böyle Memati'ye.
Yo yo daha var.
Şey diyor. Bu yarak var diyor.
Of tamam.
<laughs> Memati üzülüyor falan.
<laughs> Artık bende öyle yok ama değil mi? Beyler çivili alın direkt dikenli yelek.
Öyle korkuyorum ki şu an yani. Bir W'den bile kaçıyorum yani.
Bu kadar da korkma ama. Mami bir şey soracağım kanka, yanlış anlama.
Hepimizi asamadın ama beni asarlar. <laughs>
Yanlış anlama bak, sadece soracağım mesela. Falan filan falan filan falan filan falan falan. Bu item ne kanka?
Şey internetten baktım falan.
Hız kesecek.
Yine keser aynen ha.
Amacı o.
Harbi çok saçma lan o. Ben niye aldım ki?
Oğlum şimdi Garen kovalıyor. Şimdi ben kovalıyorum bu. Saçma bir döngüye girdik.
Oğlum. Kaçacak değil mi benden şimdi? Oğlum kule yokmuş, ben kule var diye girmediydim adama ya. Oğlum bu ne? Oğlum adam öldürdü lan beyler. Eğer ghostunuz falan yoksa hiç bulaşmayın amına. Hiç.
<laughs>
Vallahi hiç bulaşmayın, benden size söylüyorum. Evet. Zaten Mami'ye ghostun yoksa bulaşma dedikten sonra Mami.
Çok istedim o piç ya.
Söz dinliyor.
Ben güzelden anlarım.
Yalan söyleme, anlamazsın. Anlamazsın, anlamazsın.
Tüm tuşlara basıyorsun değil mi?
<laughs>
Parfüm sıkalım, güzel kokalım gençler.
Vazgeçmeyeceğim. Vazgeçmeyelim.
Ayranı yemin ediyorum ben de verim ha. Hala bu ne diye sorulmadı. İyi. Hoşuma gitti.
Ne ya?
Daha demin söyledim. Flash at aynen.
Aynen.
Ocağıma düştün işte.
You fall in my ocak.
Aslında ocak değil kucak da.
Ya şeye girmişler alamete.
Alamete. Sen de gir.
Tek başıma mı gireyim?
Topluca girek ama.
Abi yaklaşabilsem gireceğim de yaklaşamıyorum adamlara
Topluca senin de olman lazım.
Geliyorum ya, geliyorum aman abi.
ya.
Ayranı yemin ediyorum ben de verim ha yapacağım.
Abi 444 kritikle ne vurdun lan sen bana?
Kanka o şey ya.
4400. 4444.
Ben bu oyunu unutmuşum ya lan.
Bunun farkına yeni varmam beni üzüyor. Kanka o tahsildardan dolayı. Tamam beyler çivili çıktık. Ölü adamın deri zırhını kastıktan sonra
Deri mi peki? Emin misin?
yarrak. Yani silah anlamı.
Hı hı.
5 saniyede kaç can yeniliyor? %9'unu yeniliyor. Boah. Üçlü kuvvet falan öneriyor ya. Bir siktir git. Sen de bir siktir git. Mami onu biliyorsun.
Hı hı.
Ejder.
Star.
Aynen.
Ağzına geçsek.
Bu ne lan? Beyler? Alamete ne oluyor?
Ne lan?
Ne yapıyor lan?
Hoho. Ya.
Beyblade Necmi.
Aa, Pink'tir de oyna aman abi.
Peki neden Necmi?
Garen'e bakınca aklıma Necmi geliyor Yiğit.
Hangi Necmi amına koyayım?
Hiç.
Yani belli bir Necmi'si var mı kanka yoksa hani klasik Necmi mi ama?
Herhangi bir Necmi.
Klasik Necmi.
<laughs>
Herhangi bir ulti. Herhangi çok
Ya ne diyorsun lan değişik.
geniş hale geldi aklıma.
Hı.
Herhangi bir ulvi. <laughs> Çok saçma bir hakaret ya. O ne lan? Şehrin ortasına
Şehrin ortasında evet.
ne diyorum ben ya?
Ankara değil mi orası?
<laughs>
Çok yaşa.
Hep birlikte.
Ben ölüyorum galiba ama.
Kaçma sikerim bacağını.
<laughs>
Ben ulti atıyorum buna ya. Ölmese de sinir oldum orospu göç.
Abi çok saçma bir şey var ya. Adam biri kovalıyor kovalıyor sonra bizim Q basmış geliyor kendi kaçırıyor.
Bir tek güçsüz benim yalan.
Yo bence güçlüsün ben anladım.
Adalet Mahallesi'nde gaza.
Ya ağzına ama. Ya bir can adam oğlum.
Beyler bir hapşırdım ortalığın anasını ağlattım amına. Vallahi billahi.
Yine bilgi.
Bir daha hapşırtmıyor, hapşırmıyor.
Hız almamız yeterli.
Hız nasıl alıyoruz lan?
Ben güzelden anlarım.
Hareket hızlı itemleri nelerdir?
Neler?
Ha, ölü adamın zırhı.
Başka? Öncünün çantası diye bir şeymiş. Bu ne ya?
Ölmeyen adamın zırhı falan.
Öncünün çantası mı alacağız?
Hayır. Ben kral diyorum amına.
O veriyorum kardeşim.
<laughs> Çok boş espriler yapıyorum var ya, yemin ederim. Sahip olduğun güç damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Beni iyi tanı. Bana saygısızlık bu alemde bir defa yap. Bir salmadınız ki şey Allah ya. Red Allah amına. Bir salmadınız.
Bakmadan eski yaşaya. Evet can Milyona bir koydu ses çıktı ama Minyon.
<laughs>
Menyon'dan mı? Menyon.
Milyondan diyor.
diye.
Adalet Mahallesi'nde kaza.
<laughs> O Samsun değil mi ya?
Ya abi gerçekten başım döndü ya. Kıldım anasını satayım.
Beyler red'i aldım.
Yakalayamıyorum kimseyi.
Sonunda aldım red'i amına.
Ya amına redine sokayım Batu.
<laughs> O sırada benim 4 kişi ölmüş ama tak. Geliyorum geliyorum.
Tüm takım öldürdü senin redi alma.
Ya benimle ne alakası var takımın ölmesinin ama.
Kardeşim olasılıklar dünyası.
Olasılıkla ne alakası var şimdi bunun? Öleceğim bari şöyle öleyim amına koyayım. <gasps> İkisi de canı birdi ya.
Batu kaça sattın oyunu?
Ha?
Oyunu kaça sattın?
Oyunu sattın diyor. 4 kişi 4 kişiye karşı savaşıyorsunuz. Nasıl ben oyunu satmış oluyorum ama?
Yok.
Hala olasılık diyor ya.
Ucuza gitmesek bari.
Tamam para bile vermiyorlarmış kanka.
Adalet Mahallesi'nde kaza.
Ya bu amına.
Amına koydun oyunu.
Saçmalamaya başladı iyice.